Rapidus kampına hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. Daha çok konuşacağız. Kemiklerle başlayalım. Arkadaşlar, columna vertebralis'in primer kavisleri kifozis thoracica, kifozis sacralis. Sekonder kavisleri lordosis cervicis, lordosis lumba, lumbalis. Arkadaşlar, bazen duyarsınız. Belimde, boynumda düzleşme var. Neden belde ve boyunda, servikal ve lumbalde düzleşme olur? Sebebi şu: bel ve boyun kavisleri sekonder kavislerdir. Ne demektir sekonder kavisler? Bebek başını dik tutmaya başladığı an servikal, yürümeye başladığı an lomber kavis oluşur. Peki primer kavisler ne zaman oluşur? Primer kavisler intrauterin dönemde oluşur, bebek doğduğunda vardır. Anlaştık mı? Neden bizim belimiz ve boynumuz düzleşiyor? Çünkü bunlar sekonder kavis. Buraya kadar tamam mıyız? Peki, geçtim. Evet arkadaşlar, anatomide seviyeler çok sevilir. Hyoidin seviyesi hangi omurga hizasındadır? Daha önce soruldu. Bu gibi sorular gelebilir. Eğer aksi belirtilmemişse, siz bu seviyeyi benden duymamışsanız, hyoid C üç, bakın aksini belirtiyorum mesela. Eğer aksi belirtilmemişse, ben bir seviyenin size vermemişsem, bu konu hakkında eğer bir yorum yapacaksanız, servikalde ise C altı, torakalde ise T dört, lumbalde ise L iki ya da L bir'dedir. Önemli yapıların çoğu servikalde ise C altıda, torakalde ise T dörtte, lumbalde ise L iki ya da L bir'dedir sevgili arkadaşlar. Gelelim canalis vertebralis içindeki yapılara. Medulla spinalis ve zarları, spinal sinir kökleri, bunların damarı, en önemli yapı ligamentum longitudinale posterius. Sevgili arkadaşlarım, bakın size anatomik bakış açısı veriyorum, konsept veriyorum. Anatomide anterior, posterior, superior, inferior, interna, externa, arteria thoracica interna, aorta thoracica, Conus medullaris, conus arteriosus, conus elasticus. Anatomide benzer yapılar hep seçenek olarak karşınıza gelir, gelecektir. Peki ne diyorsun hocam sen? Bak ne diyorum. Dediler ki aşağıdakilerden hangisi canalis vertebralis içinde bulunmaz? Seçeneğin birisi ligamentum longitudinale posterius'tu, diğeri ligamentum longitudinale anterius'tu. O yüzden mutlaka yapıların bu ikili özelliklerini bileceğiz. Radio ulnaris proximalis, radio ulnaris distalis. Bunlar hep seçenekte beraber verilir. Tamam mı? Bu anatomik bakış açısı. Bu şekilde dikkatimizi çeken bir şey var sevgili arkadaşlar. Ligamentum longitudinale posterius'un yukarıdaki devamının adı membrana tectoria'dır sevgili arkadaşlar. Daha sonra tekrar gelecek. Bakın foramen magnum'dan geçen yapı hangisi? Membrana tectoria. Bakın ligamentum longitudinale posterius kanalın içinde bu yukarıda hangi ismi alıyor? Yukarıda membrana tectoria ismini alıyor. Peki seçeneklerde bulunan ligamentum longitudinale anterius nerede? Ligamentum longitudinale anterius columna vertebralis'in dışında. Tamam mıyız? Tamam mıyız? Geçtim. Evet, nervus spinalislerin geçtiği açıklık. Sevgili arkadaşlar, nervi spinales çoğul. Nervi spinales. Nervus tekil. Nervus spinalislerin geçtiği açıklık foramen intervertebrale daha önce test edildi. Tipik bir vertebra görülen yapılar. Neler var? Bakın tam ortada processus spinosus var. Tam ortada processus spinosus. Yanlarda hangileri var? Processus transversus. Ben elimi iki yana açsam, offline'da dinleyen arkadaş elini iki yana aç. Ben elimi iki yana açsam bu hangi düzlemi gösterir? Transvers, diğer adı horizontal, radyolojik adı aksiyel. M R görüntülerinde aksiyel görüntü diye geçer. Horizontal, transvers görüntü diye geçmez. Bu üçü aynıdır. Demek ki ellerimi iki yana açtım. Bu çıkıntıların adı ne? Transvers düzlemdeki çıkıntı processus transversus. Tam arkadaki tekli çıkıntının adı ne? Processus spinosus. Başka neler var? Başka artiküler, artiküler yüzeyler var. Processus articularis superior, processus articularis inferior. Peki arkadaşlar size bir şey soracağım.
Şunu da şöyle yapayım. Bakın yeşille çizdiğim yer neresi? Lamina arcus vertebra. Mavi ile çizdiğim yer neresi? Pediculus arcus vertebra. Herkes gördü mü? Lamina. O zaman arcus vertebra hangi yapılardan oluşuyor? Lamina arcus vertebra, pediculus arcus vertebra. Demek ki arcus, lamina ve pedikül isimli yapılardan oluşuyor arkadaşlar. Peki tam ortadaki çıkıntının adı ne? Tam aman tam ortadaki deliğin adı ne? Foramen vertebrale. Herkes görüyor mu? Burası corpus vertebrale. Foramen vertebrale, corpus vertebrale. Ben size desem ki sevgili arkadaşlarım, Ankara'nın güzide diş hekimleri, lamina arcus vertebrale'yi tanımlayalım mı? Lamina arcus vertebrale'yi nasıl tanımlarsınız? Processus spinosus ile processus transversus arasında yeşil çizgiyi gösteriyorum. Yeşil çizgiyi nasıl tanımlarsınız? Processus spinosus ile processus transversus arasında. Burası doğru mu? Heh, doğru. Peki mavi çizgiyi nasıl tanımlarsınız? Corpus ile processus transversus arasında, öyle değil mi? Bakın corpus ile processus transversus arasında yere biz ne diyoruz? Pedikül. Tamam mı? Size farklı farklı varyasyonlarda tanımlamalar gelirse şaşırmayın diye bir geniş bakış açısı sunuyorum. Buraya kadar anlaşılmayan yer var mı? Peki. Geçiyorum. Evet. Atipik servikal vertebralar hangisidir? <coughs> Atipik servikal vertebralar üç Y. üç Y. Atipik servikal vertebralar. Hocam ne saçmalıyorsun sen? Bakın ne saçmalıyorum. Make ridiculous anatomy. Anatomiyi saçmalaştıralım. Gelin. bir, iki, yediyi yan yana yazarsam ne olur? yüz yirmi yedi. yüz yirmi yedi. üç Y yüz yirmi yedi. Atipik servikal vertebralar üç Y yüz yirmi yedi. Servikal vertebraların karakteristik özellikleri. Doktorum ismin ne? Ceyda. Anatomi hocası sınıfa girdi. Elinde bir tomar vertebra var. Bir tomar vertebrayı masanın üstüne attı ve dedi ki, Ceyda, bize servikal vertebrayı seçer misin?
Ceyda neye bakarak servikal vertebrayı seçecek? Foramen transversarium'a. Neden? Çünkü foramen transversarium servikal vertebralar için karakteristiktir. Çiz altını. Servikal vertebralar için karakteristiktir. Arkadaşlar içinden ne geçer? Arteria vertebralis, vena vertebralis geçer. Kim hariç? C yedi hariç. Bakın daha önce C yedinin kendine has özelliği sorulmuştu. O yüzden hazırlığımızı yapalım. C yediden arter ven vertebralis geçmez. Vena vertebralis accessoria geçer. Surcus nervi spinalesler mutlaka bilinecek servikal vertebraların üst yüzünde bulunan oluklardır. Gelelim processus uncinatus'a. Diğer adı ne? Uncus corporis. Bakın arkadaşlar C üç, C dört, C beş, C altı, C yedi bazen T bir vertebrada bulunur arkadaşlar. Üst üste, üst üste, üst üste.